Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arma. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ın gelen yine işte güncellemeye bakacağız. Noel güncellemesi gelmiş. Böyle bir yer koymuşlar. Arkadaşlar hazır aklıma gelmişken videoma atıp like atarsanız bana çok büyük destekte bulursunuz. La adam arabamı kaçırıyor. La çüş git. Ya polis insanı hiç şey yapar mı? Neyse arkadaşlar, bugün size göstermek istediğim birkaç tane bug vardı. Aslında bunu videonun başında göstermek istemedim ama bir bilmeyenler artık bilsin artık şu bug'u. Gizlice evlerin içine yapabiliriz. Girebilirsiniz bu bug'la. Bize çadır lazım ama ben çadırı oyundan mı sildiler, attılar mı, götüne mi soktular, nereye soktular? Bu çadırı bir hiç fikrim yok. Bakalım bakalım neredeymiş, yok. Çalmışlar. Neyse. Ben şimdi size yine bir motosikletimi. Arkadaşlar bugün benim amacım kırmızı renge dokunmamak. Böyle baksam kırmızı bir şey var mı? Kırmızı. Böyle iyicene bakayım, belki kaçırdığım bir şey var. Aa varmış ya şeyim. Neyse o zaman arkadaşlar, siz olsaydınız benim yerimde hangisini şey yapardınız? Ben bunu saymıyorum. Amacımız bir, iki tane, beş tane ev soymak. Bu eşek herifleri bulup tamam. İlk evimizle bir başlayalım. Tamam hadi başlayak. Adam da ayakta gidiyor. Oh canıma değsin. Şimdi evin içine de dikkatli olmalıyız. Çok kırmızı olmayan bir yer seçmemeliyiz. Hem ev nasıl bazı evler şöyle dokunmadan kapı kapalı bildiğin. Ama bu bizim için bir sorun değil. Garip yaptıkları. Kız senin evini soyacağım, tamam. Senin evin bu. Kimin evi? Bilmiyorum ama bana neyse, kimin evin kimin. Herkes kendine. Şimdi adam şimdi nerede olabilir bunun kasası?
Kırmızı bir şey yok tamam burada. Ama gözüme bakmak şart. Kırmızı vallahi dokunmadan. Ne yapıyorsunuz? Öpüşüyor musunuz? Adam ben evin dışarısına attı. Lakıt üstümde zıplama. Neyse. Ne? Tamam. Su mavisini banıyorum. Size göstereceğim birkaç tane book var arkadaşlar. Az önceki giydiğimiz gibi. Bakın. Su beyaz tarafı var ya. Durun size. Bakın su beyaz tarafı duvarın dışında olacak. Yemek istediğiniz yerde olacak. Sonra böyle yaptıktan sonra böyle girebilirsiniz. Ya koltuklara diyorum ki karakter mi bozuldu, ne oldu? Farklı oldu bu. Ha yok bu şey başka renkmiş. Tamam biz bir bakalım bakalım bakalım. Tamam galiba hiçbir yer yok. İyice bakalım. Alın su adamlar yine şey yaptılar. Ben size hoppa yaptım. Şimdi arkadaşlar ben hemen bu telefona bakıp şey yapacağım. Sizi beklettiğim için çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Şimdi yapacağımız ev bu. Bu arada arkadaşlar dersiniz farkındayım arkadaşlar. Adım kırmızı renkte. Ama o bir şey olmaz. Şimdi ben hiçbir evin kasasını bilmiyorum. O yüzden iyice bakmalıyım. Şimdi buraya gireceğiz. Bakacağız. Bakacağız ve bakacağız. Bakacağız. Bu ne öyle? Buraya gireceğiz. Buraya Abi bunun kasası nerede? Sansür hiçbir evin şey yok. Kırmızı rengi yok ki. Evin. Yok yani ya. Bulamadık bir. Değil mi? Burada mısın yoksa haymadın falan. Ha bu çocuk değil mi? Bizi öldüren. Oğlum kosmonot gibi aşağıya düştüm. La oğlum artık iki tane <laughs> kırmızı oldu. Herkes niye evinde ya, ben sordum. Bu sefer Atva'da gidelim. Atva'da gittim ben. Başka neyle gideyim ki? Ya oğlum. Şu şeye benzemiyor mu? Minecraft parodiklerine. Kerem Komiser'e benzemiyor mu oğlum? Yapma ya. Hadi en azından burada insan yoktu. Yuh bu ne ya? Karanlık yapıyor. Bizim amacımız buranın. Dur ne oldu? He, at mı? Arkadaşlar bukta kaldık. Dur. Nasıl çıkacağız lan buradan biz? Oğlum bu zıplıyor burada. Exit. Çık lan şuradan. Anasını satayım suratından. Bir iki dakika bakacaktık ya bir şey. Ne oldu ki? Neyse. Oo bak burası kırmızıymış. Ha ben dokunmuştum. Neyse. Size videomuzun başında söylemek istemiştim. 3 tane hakkım var. 3 kez dokunursam. Hadi ama ya. Şöyle dokunmadan. Oh tam koydu la adam. Yok. Az kaldı ki. Şimdi bu yuttum mu? Bu niye olmuyor? Şöyle yavaştan dönerek. Dur.
Hadi uyu. Tamam, evin içine giriş bu kadar yapmak zor, sonrasını düşünemiyorum. Tamam, bunlar kırmızı değil. Aha, bulduk. İlk soygunumuzu yapıyoruz. Baba dur nerede? Umarım onu da oyundan silmemişler. Ha, yok tamam silmemişler. Ha ne oldu? Ya dur. Ya oyuncu oyundan çıktı ya. Ya bana ne, ben sayıyorum arkadaşlar. Siz de yazın yoruma, ben bunu sayıyorum arkadaşlar. Geldim sonra metrodan gidelim başka bir eve. Bilmeyenler buradan yol yapabilir. Hatta içine de girebilir. Biz şehre gidelim. Tamam, geldik. Geldik sayılır, evet geldik. Bayağı da İngiliz konuşuyor. Ben bakmıyorum onlar ne dediğini. Bir de sonra Mini Cooper bir şey işte. Mini Cooper motosiklet. Bakalım bakalım neredeymiş? Bizim ikinci şeyimiz. Burası bence güzeldi. Bütün evler yenilendi. Şuraya gir. Adam gibi adamız ha. Arkadaşlar bu arada siz bakmayın adıma. Ben işte korkutucu olsun diye öyle yazdım. Bak kırmızı renk olmuş. Neyse. Burada var mı ki? Boşuna durmuyordu öyle. Şöyle koyuyor mu yine? Hop. Mükemmel bir patlayış. Bakalım nerede?
Ama benim telefonum kayıp. Bir bak mor telefon nerede?
Burada mama, burada, burada.
Nerede?
Burada, burada.
Tamam. Пошел тоже когда запись взяли.
Allah Allah.
Gideceğim ya.
Video sen de izin vermiyorsun ha. No.